Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, Ford Kuga'ylayız. Az önce bir P O V video çektim. Bizimkiler gelmeden bir videoda bir video daha çekmek isterim. Zıt. Cem Karaca çalacağım bugün. Sakin bir video olacak. Başım ağrıdı da biraz. Böyle sakin sakin dolanalım istedim. Bu şarkıyı seviyorum.
Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak şerham şerham ihtiyar bir ceviz.
Bekle. Eşek.
Ne sen bunun farkındasın ne polis farkında.
Bölmek istemiyorum ama sağcı veya solcu değilim.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Yapraklarım ipek mendil gibi tiril tiril. Koparıver gözlerini, gülüm yaşını sil.
Hadi lan.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne Bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Arkadaşlar telif yediğimin farkındayım. Ee, benim amacım para kazanmak değil. Bu YouTube benim hobim. Para kazanmanın açılmasına zaten az bir şey kaldı. Bu videolardan para kazanmıyorum. Ee, siyasi görüş olarak bir şeyler söylemem gerekirse ben ne sağ ne de sol tutuyorum. Zaten yıl olmuş iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörde gireceğiz. Ee, artık sağ sol diye bir şey kalmadı. Politikacılık, e, eskisi gibi hani halkların kardeşliği o bu şu değil. Ben göçmen biriyim. Yugoslav göçmeniyim.
Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım.
Arkadaşlar teliften dolayı bir yerden sonra kesiyorlar. O yüzden kapatmak zorunda kalıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Siyasi görüşümü ben şöyle belirtmek isterim. Ee, demokrasi de zaten aslında tam anlamıyla, e, eşitliği savunan bir şey değil. Yani yüzde elli birlik kısmın isteği oluyor da yüzde kırk dokuzluk kısım ne, mal mı? Yani başçavuşun eşeği değil ya. Bunu felsefeci hocamla falan konuşuyorduk. Konuşmuştuk. Ee, ben yani yanlış anlaşılmak istemem. Sağ sol görüşümün olmadığını bu yüzden söylüyorum. Yani siyaset benim işim değil. Ama severim konuşmayı, sohbet etmeyi. İnsanlar hakkında, geçmiş siyasetçiler hakkında. Ee, sağ sol ayrımı olmasın diye bir sağdan da şarkı açacağım. Mesela şunu açayım. Ali Kınık açayım yani. Ben Ali Kınık da severim. Ahmet Kaya da severim. Ha, Ahmet Kaya benim için terörist midir? Ee, P K K desteklediği için aslında yani P K K'yı destekleyen herkes benim için teröristtir. Ancak, e, bunu günümüz şeyine çok uyarlamak istemiyorum. Videomun, kanalımın kaldırılmasını istemediğim için çok fazla konuşmak da istemiyorum bu kadar detaylı bir şekilde, yani öyle söyleyeyim.
Korkak değildi, erkekti erkek, katillere silah çaktı.
Değildi, erkekti erkek. Dillere silah. Ülkemizde siyaset denince ne yazık ki insanların aklına ah Silivri. Böyle olmaması lazım yani.
Kavgaları da hep yalnızdı, nice oyunları o geldi bozdu. Dünyanın düzenine restini çekti, kaçaktı ve kuralsızdı.
Restini çekti.
Dünyanın düzenine restini çekti, kaçaktı ve kuralsızdı.
Böyle sakin sakin gezmek aslında biraz daha insanın kafasını toparlıyor.
Yiğit olanların sonu olmaz, talihi de gülmez, yüzü de gülmez. Varsın onu öldü sanan sansın, kahramanlar ölmez ölmez.
Bu arada çok düşük viteste, e,
Varsın onu öldü sanan sansın, kahraman.
çok düşük viteste öyle aman aman yavaş gitmek yakıt tüketimini öyle çok da etkilemiyor. Yani etkilemiyor derken çok yaktırmıyor değil. Yani <clears throat> birinci viteste gıy gıy gaza dokunarak gitmekle, şuradan ya da boş ver ya. Birinci viteste gaza do-, dokunarak gitmektense, e, bakın benim playlistimde Ali Kırık'tan sonra Ahmet Kaya çalıyor. Çünkü ben Ahmet Kaya'yı, e, müziklerini seviyorum. Hani o insanın sakalına bıyığına bakarak da şey yapmıyoruz ya sonuçta. Böyle belirtmek istedim. Biraz sohbet olsun, muhabbet olsun, şamata gırgır olsun.
Yağmurlar canım oy, ardından yine soğuk, ardından yine tipi, yine palto, yine gocuk, yine odun, yine kömür, yine sövgü kara kışa, yine bahara selam. Yine palto, yine gocuk, yine odun, yine kömür, yine sövgü kara kışa, yine bahara selam.
Palto yine yine ederler yine topuz canım oy.
Ederler yine topul canım oy, gelirler yine cılız canım oy.
Gelirler yine cılız canım.
Kiralar yine asın, kuyruklar yine dilsiz, yine mız mız sıkıntı, yine hep vıdı vıdı, yine hep televizyon, yine hep Orta Doğu. Yine mız mız sıkıntı, yine hep vıdı vıdı, yine hep televizyon, yine hep Orta Doğu.
Yine canım oy, uykularda kara kuru can oy. Yine sabahlar yine bir akşamlar. Bu arada Ozan Muslu'nun arkadaşı e, açıklama yaptı. Açıklamasında diyor ki Ozan o motoru krediyle aldı. Ailesi de ben de bu konu hakkında <coughs> bu konu hakkında e, şeyini yatsın yani o konuda bir bir şey düşünmüyoruz dedi. Yani cezası neyse çeksin yatsın. Yani insanları zehirlemek vesaire. Ee, ama bu işi ilk defa yaptığını biliyoruz. O motoru da biz beraber gidip bir sürü kredilerle, borçlarla aldık dedi. Bence doğru mu? Doğru olabilir yani. Neden doğru olmasın? Ben şuraya artık park edeyim. Bayağıdır dolanıyoruz. Ya da şuraya park edeyim. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Güzel bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Video on dakika olmuş. Kapatayım arkadaşlar.